Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere sürtünme kuvveti ile ilgili soru çözümü yapacağım. Genel itibariyle çıkan soru tarzları ve 9. sınıflara özellikle yazılı öncesi bir hazırlık olsun diye bu videoyu hazırladım. Hazırsanız haydi başlayalım. Yatay bir düzlemde durmakta olan cisme 3 Newton, 5 ve 10 Newton'luk kuvvetler etki etmektedir. Cisim yalnız bakın 10 Newton'luk kuvvetin etkisinde iken ivmeli hareket yapıyor. 10 Newton'un altındaki diğer kuvvetlerde hareket yok. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur demiş bize. 3 Newton'luk kuvvetin uygulandığında cisme etki eden sürtünme kuvveti 3 Newton'dur. Evet, bu doğrudur. 5 Newton'luk kuvvet uygulandığında cisme etki eden sürtünme kuvveti statik sürtünmedir. Çünkü neden? Durduğu için statik sürtünme neydi gençler? Ne kadarlık kuvvet uyguluyorsan o kadarlık bir sürtünme kuvveti elde edeceksin. 10 Newton'luk kuvvet uyguladığında cisme etki eden sürtünme kuvveti 5 Newton'dur. Kinetik sürtünmeden bahsediyor. Soruda bize kinetik sürtünme ile ilgili bir şey söylemediği için kesin bir şey söyleyemem. Doğru cevap Ceyhan olur. Şekildeki takoz dinamometre ile çekilirken hareket oluşmadığına göre yargılardan hangileri doğrudur? Takoz dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Dengelenmiş kuvvetler dediğimiz zaman F net kuvvetimiz ne olacaktır gençler? Sıfıra eşit olması gerekir. Takoz temas gerektiren kuvvetler etkisindedir. Doğru, çekme olduğundan dolayı dinamometre takoza etki eden sürtünme kuvvetine eşit bir değer gösterir. Çünkü buradaki gösterilen değer ne yapacaktır? Sürtünme kuvveti kadar olacak ki bu iki değer birbirine eşit olsun. Doğru cevap E seçeneğidir. Güzel bir soru. Bunun benzerini ÖSYM sordu gençler. Kütlesi 4 kilogram olan bir cisim şekildeki gibi düşey duvarda 10 Newton'luk kuvvet ile dengede tutulmaktadır. Buna göre cisim ile duvar arasındaki sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi ben burada ilk yapacağım iş kuvvetleri göstermek olmalıdır. Aşağıya doğru bu cismin bir ağırlığı, duvara doğru ise bir F kuvveti ve duvarın buna karşılık bir tepki kuvveti oluşacaktır. Cisim hareket etmediği için yukarı yönde bakın gençler şuraya bir sürtünme kuvveti oluşturabilirim. Yani F sürtünme. O zaman aşağıya doğru da 40 Newton'umuz var cismin ağırlığından. Bu durumda ne olacaktır? F sürtünme kuvveti 40 Newton olur. Buradaki yüzün bir anlamı yok bizim için.
Devam ettik. Yatay ve sürtünmeli düzlem üzerinde bulunan 18 Newton'luk bir kuvvet ancak harekete geçirebilmektedir. 1, 2, 3 hangileri doğru? Statik sürtünme 18 Newton'dur. Okey. Kinetik sürtünme 16 Newton olabilir. Evet, çünkü 18'den daha aşağıdadır ve ancak harekete geçirebilmektedir. Cisme 25 Newton'luk kuvvet uygulanırsa ivmeli hareket yapar. Bu da doğrudur. Doğru cevap Edirne'dir. Sürtünmeli yatay düzlemde 4 kilogram kütleli cisim büyüklükleri verilen yatay ve sabit kuvvetler etkisinde iken ok yönünde sabit V hızıyla hareket etmektedir. Bakın, sabit V hızı bizim için önemli. Cisme etki eden 20 Newton'luk kuvvet yok edilirse cismin ivmesi ne olur? Şimdi biz o zaman burada dengeleyici bir kuvvetin olan sürtünmeyi bulmamız lazım. 16 Newton'la 8 Newton aynı yönlü oldukları için bunların toplamı 24 Newton ile sağ tarafa doğru olur. Peki 20'den 24'e ulaşabilmem için sürtünme kuvveti bu yönde Fs eşittir 4 Newton olarak yazarım. Şimdi bunu da belirttim. Güzel. Cisme etki eden 20 Newton'luk kuvvet yok edilirse cismin ivmesini bana soruyor. İvme eşittir. Hemen 20'yi yok ettiğim zaman sadece 24 kaldı. Eksi sürtünmemiz de 4 olduğu için bunları çıkartır ve toplam kütleye bölerim. Bu da 20 bölü 4'ten eşittir 5 metre bölü saniye kare olur. Şimdi gençler, statik sürtünme ve kinetik sürtünmeyi anlatan bir soru, yani grafik sorusu. Buna göre hangileri doğrudur? F1 eşittir F2'dir. Bakın, burası statik sürtünmenin maksimum değeridir. F1 kuvveti F2 kuvvetine eşittir. F2 kuvveti F sürtünme 1 kuvvetinden büyüktür. Evet, çünkü ne yaptı? Maksimum değere çıktı. Sonra tekrar aşağıya düştü. F2 kuvveti örneğin 20 ise burası da 10 diyelim. Buraya da 5 diyelim. O zaman ne olacaktır? Bu 5'e eşit olmuştur. Bu da doğrudur. F sürtünme 2, F sürtünme 1'den büyüktür. Kinetik sürtünme her zaman statik sürtünmeden daha küçük olacaktır. Doğru cevap Bursa olur. 7. soru. Sürtünme kuvveti en büyüktür diyor. Bakın, cilalı tahta ve cilalı tahta, pürüzlü tahta, pürüzlü tahta ve cilalı tahta diye sıralamış.
Şimdi yere basan ağırlığı en fazla hangisinde ise ondaki sürtünme kuvveti en büyük olacaktır. Bakın yere 2F ile basmış, bu da yere 2F. Bunlar daha küçük kalıyor. Bu çeken kuvvetlere bakmıyorum gençler. Şimdi bu ikisini karşılaştıracağım. Şimdi pürüzlü yüzeydeki sürtünme katsayısı mı daha büyük olacaktır? Yoksa cilalı olanda mı daha büyük olur? Tabii ki pürüzlü olan kısımda daha büyük olur. Hocam bunu niye almadınız? Bu ağırlığının hepsini zemine veremez. İki parçaya ayırır. Biri düşey, biri yataydır. O yüzden dolayı bu da gitti. Doğru cevap Bursa. Şekil 1'deki 15 Newton'luk kuvvetle itilen 2 kilogram kütleli cismin hız zaman grafiği şekil 2'deki gibidir. Buna göre cisim ile yüzey arasındaki kinetik sürtünme kuvveti kaç Newton'dır? Şimdi sürtünme kuvvetini bulmak istiyorsam önce bir ivmeyi bulmam lazım gençler. Bakın grafik bu hareket yönü bu tarafa doğru ivmeli bir hareket var ve ortam sürtünmeden bahsediyor. Sürtünme kuvveti tam ters yönde olacağı için F sürtünme, o zaman A eşittir 10 bölü 2'den 5 metre bölü saniye kare olur. Şimdi F net eşittir M çarpı A. Şimdi gençler burada ne yaptık? İvmeyi iki yerde kullanıyoruz. Bir, F eşittir M çarpı A'da bir ivme kullanırız. Bir de V eşittir ivmeli hareket yapan cisimlerin hareketinin sonucunda kazanacağı hızı bulmak için kullanırız. İşte ben buradaki ivmeyi bulamazsam buradan buraya geçemem. Bu özellikle bir kalıp sorudur. Burada ivmeyi yerine yazarsam, ivme yerine 5 yazdım. Kütlemiz 2'ymiş. Bak buranın çarpımı 10 oldu. Bizim etki eden net kuvvette 10 olması lazım. O zaman 15 eksi F sürtünme 10'a eşitse F sürtünme eşit olmalıdır 5 Newton. Doğru cevap Bursa. Yatay bir düzlemde 6 kilogram kütleli cisme uygulanan kuvvet şekildeki gibidir. Sürtünme kuvvetinin uygulanan kuvvete göre değişim grafiği şekil 2'deki gibidir. Buna göre statik ve kinetik sürtünme katsayılarının oranı. Bakın gençler, burası statik, burası ise artık kinetik. Bunu öğrendik herhalde. Şimdi statiği yazacağız. Yalnız burada dikkat edin, katsayıları oranını soruyor. Şimdi statik 30 eşittir K statik çarpı 60. Diğeri için 24 eşittir K kinetik çarpı kütlemiz yine aynı olduğu için bu da 60. Yani formülümüz esas ne yazdık? F sürtünme eşittir K çarpı mg olarak yazdım. Bakın burada 60'lar zaten birbirini götürecek. Statik K kinetik oranı 5 bölü 4 olarak Adana bulunur. Şekil 1'deki cisme sürtünmeli yatay düzlemde F kuvveti T sürede uygulanıp kaldırılıyor. Buna göre hız zaman grafiği şekil 2'deki gibi olduğuna ve cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü nedir? Bakın bir baba soru diyelim buraya. Şimdi buradaki önce bunu yazmam lazım. Daha sonra bu. Gelin bunun hızına da V diyelim. Ben buradaki ivmeye, yani şuradaki ivmeyi yazarsam V bölü T'ye A dersem, şuradaki ivmeyi yazdığım zaman şu uzunluk 2T olacaktır. V bölü 2T olur. Yani buradaki ivmemiz hemen A bölü 2'ye düştü. Birincide F eşittir M çarpı A. İlk durumda gençler kuvvetimiz var ve buna karşılık olarak da bir sürtünme kuvveti var. F eksi F sürtünme eşittir M çarpı A yazdım. İkinci duruma geldiğimizde bakın burası ikinci durumdur. Burada ise artık kuvvet yoktur. Sadece sürtünme olduğu için yavaşlatıp durduruyor. F sürtünme eşittir. Burada bulmuş olduğum A bölü 2'yi buraya yazıyorum. Şimdi taraf tarafa oranladım. M çarpı A'lar birbirini götürür. Bunu da ters çevirdiğim zaman yukarıya çıkacaktır. 2 tane F sürtünme içler dışlar çarpımından F eksi F sürtünme olur. 3 tane F sürtünme eşit olmalıdır. F sürtünmemiz F bölü 3, yani 1 bölü 3 olarak bulacağız. Şimdi gençler bir daha tekrar alırsak önemli olan iki noktayı iyi kavramamız lazım bu grafikte. Bu grafikte burada hızlanmasının sebebi kuvvetin olmasından dolayı. İşte bu kuvvet bunu hızlandırıyor ama zemin sürtünmeli olduğunu zaten bana soruda söylüyor. F eksi F sürtünme. Burada ivmeleri karşılaştıracağım. V bölü T'ye A dersem burası 2T olacaktır. Süremiz, hızımız da V olmuştur. V bölü 2T, o da A bölü 2. Bundan sonrası da matematiksel işlem basamağı. Lütfen bu soruyu tekrar tekrar çözün. Kapatıp bir daha çözün. Bir kağıda yazın, tekrar çözün. Ya da bununla ilgili örneğin burayı genişletin. 2T yapın, 4T yapın. Sonuçlara bakın ki daha sizin zihin haritanızda otursun. Yani soruyu izleyerek geçirmeyin yani. Mesela ben burada soruyu çözüyorum ama sen de bir kağıt kalemle daha sonraki süreçte al bu soruyu bir daha yaz ya da başa getir. Sorunun çözülmeden önceki haline durdur. Orada kendin bir çöz. Çünkü soruyu eğer kendin çözmezsen Bu soru senin olmaz. Bakar geçersin, sınavda yapamazsın. Çünkü mantığını zihin haritana, yani beyin bunu yerleştirmiyor, önemsemiyor. O yüzden dolayı da bu soruları zaten bakıyor ya bu da zormuş. Ya zor deyip geçme. Zor olan soru zaten seni geliştirecek olan sorudur. İyi sorularla zaten gelişeceksin. Yoksa kolay sorularla yaptığın amacın yazılıdan ya da denemeden yüksek net olmasın. Amacın konuyu öğrenmek ve kendini geliştirmek olsun. Tabii hiçbir şey kolay değil. Zorlanacağız. Bir takım çaba sarf edeceğiz. Bunalacağız. Öğretmenleriniz var. Bu öğretmenlerinize soru sormayı ihmal etmeyin. Öğrenmenin amacı bir bilene sormakla başlar. Ama her şeyi bilene sormakla değil. Önce kendin çalışıp o konuyla ilgili bilgiyi toplayıp işin içinden çıkamadığın zaman sana yardımcı olacak öğretmen veyahut da arkadaşlarından bile faydalanabilirsin. Onlar anlamadığın yeri sana bir arkadaşın anlatır. O konuyu senin üzerinde daha pekişmesine sebep olur. 11. soruyla devam ediyoruz. Bu da güzel bir grafik sorusu. Yatay düzlemde çekilen ivme kuvvet grafiği şekildeki gibidir. Sürtünme katsayısını. Gençler önce grafiği anlamam lazım. Grafikte bu ne demektir? Bu anlamı ne? Bunun anlamı ne? Bakın burada duruyor. Hız sıfırdır. Hocam niye sıfır? Çünkü ivme yok. İvmenin olduğu yerde kuvvetin olması lazımdır. Peki ondan sonra başlamış. Artık bu benim kinetik sürtünme, yani F sürtünme. Bana sürtünme de katsayıyı soruyor. KMG. Kütle verilmemiş. İşte kütleyi buradan bulacağım. M eşittir F 20 eksi 10 bölü 5 2 kilogramdır. F sürtünmeyi yazdım. 10 eşittir K çarpı 2 kilogram. Yer çekimi 10. Aksi verilmediği sürece hep 10 alıyoruz. 1 bölü 2'den 0.5'tir. Evet, bu da iyi bir sorudur. Bakın gençler, bunu da tekrar tekrar çözün. Test kitaplarınızda varsa açın, oradan da bir daha çözüp tekrar edin. 12. soruyla devam ettim. 2 kilogram kütleli sürtünmeli yatay düzlemde 20 Newton'luk kuvvetle itilince 7 metre bölü saniye karelik ivme ile hareket ediyor. Cisme uygulanan kuvvet 10 Newton olursa cismin ivmesi ne olur? Şimdi baktım. 20 ile itmiş, bu tarafa doğru bir F sürtünmemiz var. O zaman 20 eksi F sürtünme eşittir 2 çarpı 7, ivmemiz 7 olduğu için F sürtünme eşittir 6 Newton oldu.
Şimdi sürtünmeyi buldum. Peki 10'a düşürdük. Yine aynı formülden yine devam ediyorum. 10 eksi 6 eşittir 2 çarpı A yazarım. A'mız ise 4 bölü 2'den ne yaptı? 2 metre bölü saniye kare ile Adana. Evet gençler, FizikGT Akademi'de bu bölümü de bitirmiş olduk. Sürtünme kuvveti ile ilgili çıkabilecek soru tarzları ve konuyu kavratıcı soruları çözdüm. Bu videoyu durdurup tekrar izleyin. Daha sonra 2 gün sonra bir daha izleyin. İşlem basamaklarını takip edin. Elinizdeki kaynak kitaplardan mutlaka soru çözün. Çünkü bu sorular böyle hemen bakılıp da tamam hallettim diyebileceğin tarzda sorular değildir. Sürtünme kuvveti ileriki ünitelerde de karşımıza çıkacak. Bunlarla ilgili işlemleri rahat yapabilmen için bu konunun temel olarak sende yerleşmesi gerekiyor. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olmanızı istiyorum ve beğenmeyi de unutmayınız. Ne kadar çok abone ve beğenme, ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok abone toplayabilirim. Lütfen yorumlarınızı da ekleyin. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.